Yaz henüz tam gelmedi ama bir sabah uyandığında o iz vardı, kaşınıyordu, kırmızıydı, hafif kabarık, bir ısırık ve hemen ardından o cümle döküldü dudaklarından. Lanet sivrisinekler yine başladı. Ama dur, asıl soruyu sormadın. Bu sivrisinek nereden çıktı? Cam kapalıydı, dışarısı hala soğuk. Koca kışı evde geçirdin. O zaman bu yaratık yoktan mı var oldu? Birçok kişi sanır ki sivrisinekler kışın ölür. Hayır, gerçek şu, dişiler hayatta kalır, üreme yapmadan saklanarak, duvar çatlaklarında, bodrum köşelerinde, tavan aralarında. Onlar sadece uyur, donmazlar, ölmezler, zamanı beklerler ve hava sıcaklığı on santigrat dereceyi geçtiği anda soğuk uykulu bedenleri yeniden canlanır. Damarlarımıza doğru yola çıkarlar. Görmediğin şey seni çoktan buldu bile. Sivrisineklerin kan emdiğini biliyorsun ama herkes mi? Hayır. Sadece dişi sivrisinekler kan emer. Erkekler çiçek nektarıyla beslenir ama dişi yumurtlayabilmek için protein ister ve o proteini senden alır. Bütün gece aynı odadaydınız ama sadece seni ısırdı. Neden? Çünkü sivrisinekler seçim yapar. Sıfır kan grubu en sevdikleri. Terli insanlar, çünkü laktik asit ve karbondioksit sivrisineği çeker. Hamile kadınlar, çünkü vücut sıcaklıkları daha yüksektir. Koyu renk kıyafet giyenler, çünkü ısıyı daha fazla tutar. Sen sadece kurban değilsin, sen hedefsin. Isırık bir başlangıç. Ardından o meşhur kaşıntı gelir. Ama neden kaşınır? Çünkü sivrisinek cildine girerken tükürük salgılar. Bu salgı kanın pıhtılaşmasını önler. Vücudun bu yabancı maddeye tepki verir. Kaşınma bir bağışıklık savaşıdır ve ne yazık ki o savaşı çoğu zaman kaybedersin. Çünkü kaşımak alerjiyi tetikler. Daha fazla kaşıntı, daha fazla tahriş, daha fazla iz. Öldüren vampirler, Türkiye'de tehlikeli sivrisinek mi var diyorsan, evet ve sayıları artıyor. Dünyada üç bin beş yüzden fazla sivrisinek türü var ve bunların iki yüzden fazlası insanı ısırır. En tehlikelileri arasında Anopheles, sıtma taşır, Aedes aegypti, Zika, sarı humma, dang humması, Culex, Batı Nil virüsü ve Aedes türü artık İstanbul, İzmir, Adana, Antalya gibi şehirlerde de görülüyor. İklim değiştikçe onlar da yayılıyor ve ölüm artık sadece Afrika'da değil, sivrisinek artık bizim mahallede. Bir sivrisineğin ömrü kısa gibi görünür. Genelde iki hafta, bir ay ama bu süre zarfında günde iki üç kez kan emer, her seferinde bir iki miligram kan alır ve bir kerede yüz ile üç yüz yumurta bırakır. Yumurtalarını su birikintisine, saksı tabağına, klozetin kenarına bile bırakabilir ve bu yumurtalar kurusa bile altı ay canlı kalabilir. Sadece bir yağmur damlası yeter ve döngü yeniden başlar. Korunmak mı? Zor, sineklik, sprey, vantilatör, hiçbiri yüzde yüz çözüm değil. Çünkü sivrisinek ısıyı algılar, karbondioksiti takip eder, derindeki kan akışını hisseder. O seni duymaz ama seni hisseder ve senin kaçılamaz olduğunu düşündüğün yerde, tam da orada bekliyordur.
Pisliğin değil, ekolojinin parçası. Bu noktada şunu sorabilirsin. Hiçbir işe yaramıyorlar mı? Cevap şaşırtıcı, yarıyorlar. Larvaları göletlerdeki bakterileri yer, balıklar ve kurbağalar için besin zinciri oluştururlar. Hatta bazı çiçeklerin tozlaşmasına bile yardımcı olurlar. Yani sivrisinek sadece vampir değil, aynı zamanda taşıyıcı, yaşamla ölüm arasındaki geçitte bir haberci gibi. Dinozorlar döneminde de vardı. Hatta filmdeki sahnede olduğu gibi. Yaklaşık yüz milyon yıl önce de bugün olduğu gibi sivrisinekler vardı ve tıpkı şimdi olduğu gibi o zamanlarda hayvanların, hatta dinozorların kanıyla beslenirlerdi. Bazen bir dinozoru ısıran bir sivrisinek hemen ardından bir ağacın dalına konar ve ağacın öz suyuna hapsolurdu. Zamanla bu öz su sertleşir, tıpkı dinozor kemikleri gibi fosilleşir ve sivrisineği içinde hapsederdi. İşte bu fosilleşmiş öz suya kehribar diyoruz ve bu kehribar içinde sivrisineği milyonlarca yıl boyunca korudu. Tıpkı dinozor kemikleri gibi. Ta ki Jurassic Park'taki bilim insanları gelene kadar çok gelişmiş teknikler kullanarak sivrisineğin içindeki o korunmuş kanı çıkardılar ve içinde dinozor D N A'sı buldular. Evet, dinozorlarla birlikte yaşadılar ve o zamandan bu yana değiştiler, evrim geçirdiler ama hiç kaybolmadılar. Her kıtada, her coğrafyada bir türü var ve hepsi tek bir içgüdüyle yaşıyor. Hayatta kalmak, bildiğinden fazlası. Belki bu gece yine biri odanda dolaşacak, ışığı açtığında kaçacak ama sabaha karşı sessizce yaklaşacak ve sen uyanmadan önce işini bitirecek. Sen onu sadece bir sinek sanırsın ama o zamanın ötesinden gelen bir canlıdır ve seni seçmişse bu tesadüf değildir.